Gözden ırak olan, gönülden de ırak olmaz. Tıpkı gökyüzüdür yürek. Nereye gidersen git, hep aynıdır gök. Hep oradadır bulut, yıldız, ay, değişmez. Yağmur yağar, gök hep mavidir. Güneş açar, gök hep mavidir. Karanlıkta bile gök hep mavidir. Kaybolan sadece güneştir. Ve sen hep mavisin içimde, ezberim. Ve sen bende taşıdığım kadar varsın işte. Göz bebeğimin gördüğünü değil, aklımın hiç değil. Kalbimin sevdiği kadar varsın. Şimdi git gidebildiğin kadar uzaklara. En fazla gözümden ırak olursun. Gönlüm mü? Gök mavi olmaktan hiç vazgeçer mi?